iki yirmiden herkese merhaba. beş Mayıs Çarşamba gün özeti şöyle. Yargıtay birinci Ceza Dairesi aynı aileden dokuz kişinin yanarak öldüğü Vartinis katliamının sorumlusunun dönemin Hasköy İlçe Jandarma Komutanı Yüzbaşı Bülent Karaoğlu olduğunu tespit etti. Daire mahkemenin Karaoğlu hakkında verdiği beraat kararını köyün yakılması emrini Yüzbaşı Karaoğlu vermiştir diyerek bozdu. Davanın sanıkları arasında yer alan rütbeli üç asker hakkındaki beraat kararı ise onandı. Gazeteci Özge Uyanık bir Mayıs'ta haber takibi sırasında polisler tarafından Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yayımladığı genelge gerekçe gösterilerek engellenmişti. Uyanık kendisini engelleyen polisler ve genelgeyi yayımlayan Emniyet Genel Müdürü Mehmet Aktaş hakkında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Twitter hesabından İyi Parti lideri Meral Akşener'e seslenerek "Bu ülkenin yüz yirmi sekiz milyar doları ve bir de damadı kayboldu Meral Hanım. Soruyoruz, farklı yanıtlar alıyoruz. Siz nerede olduklarını biliyor musunuz?" dedi. Akşener ise Kılıçdaroğlu'na yanıt vererek Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'na seslendi. Akşener, "Biz de milletimizin hazinesine uzanan elleri takipteyiz Kemal Bey. İktidar istediği kadar kaçsın, istediği kadar saklansın, yılmadan kovalamaya devam" dedi. Deva Partisi lideri Ali Babacan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faiz sebep, enflasyon sonuç dediğini hatırlatarak hükümete eleştirilerde bulundu. Babacan, faizin yüzde on dokuzda durması doğruysa yıllarca niye yanlış bir tezi dayattınız da milyarlarca dolar zarar ettirdiniz? Yüksek enflasyon sonuç, yüksek faiz sonuç, Sayın Erdoğan da sebep diye konuştu. İkizköylüler, Milas Orman İşletme Müdürlüğü tarafından Akbelen Ormanı'nda kesim yapılmaması için iki aydır mücadele ediyor. Köylülerin yaptığı eylemler sonucu kesimler durdurulurken Akbelen Ormanı'nın Yeniköy Kemalköy Termik Santrali'ne lignin temin edilmesi için satıldığı ortaya çıktı. Bu gelişme üzerine köylüler Orman Genel Müdürlüğü'ne karşı Muğla birinci İdare Mahkemesi'ne yürütmeyi durdurma davası açtı. İyi günler.